Duyurun. Biz boş sözleşmeleri imza atıyoruz.
Duyuracağım ama bana bir anlatın bakayım. Nedir sıkıntınız?
Bize her yıl boş sözleşmeyi imza attırıp tütünler dikildikten sonra 2 ay sonra
Boş sözleşme derken yani
Evet.
fiyatı belli olmayan sözleşmeye imza attırıyorlar.
içinde fiyatı belli olmayan sözleşme. Evet.
Biz tütünler diktikten sonra fiyatlandırma yapıyorlar. Yılın sonunda da yapmış oldukları fiyatlandırmadan bizim mahsullerimizi alıyorlar. Bilhassa bu yıl bizim 80 liraya yetiştirdiğimiz, mal ettiğimiz tütünleri 55-60 lira gibi bir fiyat vermek istiyorlar şu anda.
80'e mal ediyorsunuz, 55-60 fiyat veriyorlar.
Evet. Evet.
55-60 lira gibi çünkü bize zaten 55 liralık sözleşmeyi imza attırmışlardı.
Evet, evet. Evet.
Ama enflasyon farkını artık vermek istemiyorlar. Bize şu anda 81 liraya mal ettiğimiz tütünü 55-60 liradan almak istiyorlar.
Bu aracı firmalar, tütün işleyen firmaların bunlar.
Aracı firmalar bunlar bizden tütün alıp işleyip sigara firmalarına satıyorlar.
Satıyorlar.
Evet.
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 20 yıldır tekel lağvı olduktan sonra artık özelleştirildikten sonra biz devlet yani tamamen bunların kucağına attı bize.
Evet.
Şu anda biz hakkımızı istiyoruz. Lütfen bizim sesimizi mecliste duyurun.
Şöyle, bu ülkenin çiftçisi zarar ederse, çiftçiyi toprağa küstürürseniz vatana en büyük ihaneti yapmış olursunuz.
Evet.
Çünkü yaşayan 85 milyonu karnını doyuran sizlersiniz.
Evet.
Dolayısıyla sizin alın terinizin değerinin, hakkının verilmesi, çiftçiye bu hakkın teslim edilmesi lazım. Bundan emin olmanız, şundan emin olmanızı isterim.
Başkanım alkışlıyoruz.
Biz gerçekten de çiftçinin, bakın, ister tütün, ister mercimek, ister fasulye, ister pirinç, ne ekiyorsa toprağa işliyordur.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ki siz tütünü daha çok böyle kıraç arazilerde falan ekiyorsunuz aslında.
Evet.
Dolayısıyla diğer ürünlerin elde edilemediği bir mekanı değerlendiriyorsunuz, bir yeri değerlendiriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla sizin hakkınızın da teslim edilmesi lazım. Şunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tekellerin ya da tekel kuruluşlarının, çiftçinin, çalışanın, üretenin hakkını yemesine karşıyız. İlke olarak karşıyız bu. Sadece tütün üreticisi değil. Kim olursa olsun, buğdayda da olsa, ette de olsa, samanda da olsa karşıyız. Dolayısıyla bu ülkede çiftçi ekiyorsa mutlaka kazanacak. Geliri olacak, çoluk çocuğuna bakacak, tasarrufu olacak. Bir sonraki sene ektiği zaman da bir gelecek kaygısı taşımayacak. Bundan emin olmanızı isterim.
Bir noktada değinebilir miyim?
İki, sizin hakkınızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dillendireceğim.
Konaz çiftçiler bir görüşsün. Bir saniye, bir şey söyleyeceğim, tamam.
Bir salı toplantısında dillendireceğim.
Çok teşekkür ederim Genel Başkanım.
Hakkınızın teslim edilmesi gerektiğini söyleyeceğim. Neyi yapmamız gerekiyorsa, çünkü siz fiilen işin içindesiniz. Biz biraz daha dışarıdayız.
Evet.
Siz neyi yapmamızı istiyorsanız söz Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz onun tamamını yapacağız. Bundan emin
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Genel
olmanızı isterim.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım. Çok
Sağ olun.
Evet,
teşekkür ederim.
Kiraz üreticilerin çok büyük problemleri
evet, evet.
Hocam biz de Honaz'dan çiftçi
var efendim.
Evet.
olarak kiraz, üzüm, pamuk, pancar yetiştiriciyim biz de.
Sizin kirazınız meşhur.
Bizim
Evet, evet başkanım.
Evet.
üzümümüze cennet elması, şeftali, erik, kayısı da meşhur Sayın Başkanım bizde de.
Üzümümüz de meşhur. Evet, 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 evet.
Bizim de girdilerimiz çok yüksek Sayın Başkanım.
Evet.
Bize ürettiğimizin karşılığı alamıyoruz.
Evet.
Biz geçen seneki satmış olduğumuz fiyatta bu sene fiyatı arasında çok bir fark var. Aynı fiyata satsak girdilerimiz çok yüksek.
Evet.
Mazot 3 misli, gübre 3 misli, ilaç, tarım ilaçları çok 3 misli olunca biz açığı kapatamadık Sayın Başkanım.
Evet, evet, evet.
Bunun için sizden bir dilek ve temennilerde bulunuyoruz. Bizlere nasıl bir şekilde yardımcı olacaksan o şekilde yardımcı istiyoruz. Biz vatandaş olarak, çiftçi olarak bağrımız yanık. Ama besiciler de aynı, üreticiler de aynı Sayın Başkanım.
Çiftçilerin durumu pek parlak değil. Besicilerin durumu da parlak değil. Bunu biliyorum zaten. Her şey dışarıdan geliyor. Dolayısıyla siz ektiğiniz ürünün karşılığını da alamıyorsunuz. Gübre az önce söylediğiniz, ilaçı söylediğiniz, tohum var, daha ona benzer mazotu var, akaryakıtı var.
Evet, söyledik Sayın Başkanım.
Bütün bunların hepsinin çok pahalı olduğunu biliyorum.
İşçi yükseldi Sayın Başkanım, evet.
Sürekli zam geldiğini de biliyorum. Biliyorum, bunların hepsinin farkındayım. Burada yapılması elektrik, evet.
Ceyran para hocam, ceyran paraları, elektrik çok yüksek, artizanlar çok yüksek olduğu için açığı kapatamıyoruz hocam.
Bakın az önce Bozkurt'ta bir güneş enerjisi sisteminin santralinin açılışını yaptık. Bozkurt'ta Bozkurt Belediye Başkanımız yaptı. Çiftçiye elektriği bedava verecek. Bu demek ki mümkün. Ben bunu Şanlıurfa'da söylediğimde bu olmaz demişlerdi. Dedim biz bunu yapacağız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız yapıyor.
Buradayım efendim.
Çiftçiye elektriği bedava veriyor kooperatifler aracılığıyla. Şimdi Bozkurt Belediye Başkanımızı da yaptı aynı şeyi. Şimdi diğer belediye başkanlarımız da yapacak. Bakın, bize ait olan belediyelerde biz çiftçinin rahat etmesi için, maliyeti düşürmesi için, daha düşük fiyattan girdi alabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Allah nasip eder bizi iktidara taşırsanız göreceksiniz, sadece
İnşallah.
Sonra Sayın Başkanım Recep Yazıcıoğlu adı altında bizde kooperatif su kuruldu.
buradaki değil, Türkiye'deki bütün çiftçiler memnun olacak. Evet.
Sayın Başkanım, zaten yani çok
Arazi sularında çok yükseklik fiyat var hocam bize de.
Var, var,
dediğinize
Yani,
var.
katılıyorum. Su parasında da Sayın Başkanımız Honaz olarak, Honaz halkı olarak indirimlerde bulundu.
Evet, evet. Tabii.
Biraz bir halkımız, insanlarımız rahatladı.
Tabii.
Ona da huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Burada mermer
Böyle böyle de onun için öyle şey diyorum.
Mermer.
Ayrıca bir şey daha söyleyeyim, unutmayın. Kırsalda çalışan kadın ve gençlerin sosyal güvenlik primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Bunu da vaat ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
hocam
Tamam.
Hiç kimse, kırsalda çalışan hiç kimse benim bir sosyal
Tarım Kredi Kooperatifleri hocam,
Sırasını az az konuşalım.
güvencem olacak mı olmayacak mı diye bir endişeye kapılmayacak.
Tarım Kredi Kooperatiflerini TOL'dan, AFAD'dan faizleri, paraları ertelemişti Sayın Hocam. Fakat bu sene faizleri, paraları durdurdu. Faizle var katlamalı alıyor bir seneye.
Biz faizleri sileceğiz bir hafta içinde.
Anlatabiliyor muyum?
Bakın bir şey söylüyorum.
AFAD'dan dolayı durdurulan faizleri biz parası katlaması ödedik.
Unutmayın, bir yere yazın.
Tarım Kredi Kooperatifleri Sayın Başkanım.
Allah nasip eder iktidar olduğumuzda çiftçinin ve esnafın iki grubu, çiftçinin ve esnafın ister bankalardan, ister tarım krediden, ister esnaf kefaletten aldığı kredilerin faizlerini ilk bir hafta içinde sileceğiz. Yok öyle.
Tamam hocam.
Faiz yok.
Başkanım.
Ben 19 yıldır mermerdeyim, primim oluyor ama 58 yaşına kadar ben mermerde nasıl çalışabilirim?
Evet. Evet.
Hangi bir iş yeri çalışır? Bünyemiz kaldırmaz yani.
Ne yapıyorsunuz mermerde?
Her işi yapıyoruz.
Her işi yapıyorsunuz.
Her işi. Hani erkek bayan ayrımı yoktur
Ağır iş.
Yok, evet, evet.
mermerde. Çoluk çocuk okut.
Sigorta primleriniz
Benim 5000'e geçik. Ama ben 58 yaşında emekli olacağım.
geçik.
Benim yaşım 42 hala.
Evet, evet, evet.
Evet, sıkıntımız bu.
Hangi sorunlar var? Yani neyi aşmak istiyorsunuz siz?
Yani mesela mermerde bayanlara biraz daha düşük yaşta emekli olunsa. Yani biz bu şekilde bu hayat şartlarında çoluk çocuk mesela asgari ücret yetmiyor.
Maaşlar yüksek olsa, maaşımız asgari ücret. Yetmiyor.
Asgari ücretle mi
Evet, aynen.
Evet, asgari ücretle çalıştırıyor.
çalıştırıyorlar? Evet. Zor bir iş aslında.
Evet, çok zor.
Çok zor.
Zor bir iş.
Aynen.
Dolayısıyla
Erkeklerin yapamadığı yaptığı işi mesela biz yapıyoruz.
evet. Peki erkekler çalıştığında sizden daha fazla mı ücret alıyorlar, daha düşük mü?
Yok,
Bizle beraber oluyorlar eşit.
Hayır, eşit alıyorsunuz.
eşit oluyor, evet.
Ya en azından orada bir eşitlik var.
Orada eşitliğimiz var.
Ama eşitliğin biraz daha yukarıda olması lazım diyorsunuz.
Ha mesela emeklilik yaşını bir bayan olarak biraz daha aşağı çekse ne olur? Yani mermer bir 58 yaşından bir bayan çalışamaz.
Evet.
Çalışamaz, mümkün değil. 10 yıl çalıştı mı zaten bitiyor bayanlar.
Yani bitiyor.
Şimdi bizim şöyle bir projemiz var. Kırsalda çalışan kadınların yaşı ne olursa olsun ve gençlerin sosyal güvenlik primini devlet ödeyecek. Yani siz ödemeyeceksiniz. Devlet ödeyecek onu.
Çok güzel bir şey.
Dolayısıyla kadınlar ve gençler hem kırsalda çalışacaklar hem de onların sosyal güvenlik primi devlet ödediği için zamanı gelince de emekli olacaklar. Emeklilik hakkına kavuşmuş olacaklar. Bu bizim temel projelerimizden birisi. Çünkü köylerde gençler kalmadı. Herkes orayı terk etmeye başladı. Dolayısıyla kırsalda üretim olmazsa, emek harcanmazsa büyük kentlerin ciddi sorunları olacak.
Evet.
Mermer işçileri için dediğim gibi ilk kez sizinle karşılaşıyorum. Sizin sorunlarınızı dinliyorum. Emeklilik yaşı konusunda bir şey diyemem. Ona bakmamız lazım. Çünkü ben size olmayacak bir şey vaat edersem doğruyu söylememiş olurum.
Evet.
Çünkü her zaman her yerde önce bir konuya bir bakarım, incelerim, nedir ne değildir, kaç kişisiniz, ne kadar çalışıyorsunuz.
Bayağı çok bayan, evet, mermerde.
Evet, evet, evet. Ve çalışıyoruz diyorsunuz ama mesela mermer işçiliği falan o alan mı yoksa mermerin kayadan mermerin çıkarılması mı?
Mermer çok. Fabrika içerisinde bayanlar.
Fabrika işi, fabrikada çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet, fabrika içinde çalışıyor.
Efendim, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ağır iş koluna girmesi gerekiyor.
Evet. Evet, o şekilde.
Evet, aynen öyle.
Hı. O bakın mesela onun üzerinde durulabilir. Ağır iş kolu çünkü oradaki mermer işlenirken tozlar vardır.
Toz var, ağırlık
Ben
Toz var, ilaç
var.
tabii ilaç var, pek çok şey
var, hepsi.
Evet.
var. Onların sizin çalışma sürenize etki edebilir mi, edemez mi onun incelenmesi lazım.
Evet.
İncelenir, bakılır. Bir de dünya uygulamaları da var. Bakalım oralarda da çünkü kadınlar çalışıyorlar. Dolayısıyla onlarda da hangi önlemler alınmış, bakılmış, edilmiş. Çünkü bu işin bir Para yönü var, sosyal güvenlik. Bir sağlık yönü var. Üç, iş güvenliği ve sizin güvenlik içinde çalışmanız lazım ve sağlığınızın o güvenlik içinde korunması lazım. Bu çerçevede bakılması lazım.
Çiftçinin hali kötü. Valla bir torba gübre 950 lira.
Biliyorum. Evet, evet.
50 kilosu.
İlaç alıyorsun, gut ilacı 1,5 milyar.
Değil mi?
3,5 milyara sattım koca tarlayı ben ya. 1 milyondan sattım ya.
Evet, evet, evet.
Yani çiftçinin hali kötü.
Yo, biliyorum çiftçinin hali kötü, iyi değil durumu.
Yani 7 liradan mazot 7 liradan 30 lira çıktı.
Evet, biliyorum.
Çiftçinin nasıl kazanç olacak?
Tarım ilaçları.
Bu düzeni değiştirirsek her şey düzelir.
Başkanım bir de biz
Bakın bu düzen devam ederse kaybedeni üreten oluyor. Üreten. Çalışan kaybeder. Ama bu düzen değişirse o zaman çalışan kazanır, alın teri döken kazanır. Bunun için de sizin oya ihtiyacımız var. Siz sandığa gittiğinizde elinizi vicdanınıza koyup oyunuzu öyle kullanın. Bu yapı bu memleketi ileriye taşımıyor. Bakın 12 bin dolardı kişi başına gelir 8 bin dolara düştü. Nereye gitti para?
Evet.
Nereye gitti? Sizden kestiler. Sizden kestiler. Esnaftan kestiler, çiftçiden kestiler, hayvancılıktan kestiler. Her yerden kestiler. Nereye gitti? Bir avuca adama gitti. Ben boşuna mı beşli çeteler diyorum? Boşuna mı diyorum bu beşli çetelerin burnundan fitil fitil getireceğim diye. Onlardan alacağız parayı, size vereceğiz yani. Bu ekonomi budur, bütçe budur. Bütçe bunun üzerine kurulur yani. Siz zarar edeceksiniz, bir avuç kişi kazanacak. E peki bu 85 milyonu kim besleyecek? Dışarıdan gelsin. Hadi bir sene dışarı, 2 sene dışarıdan, 3 sene dışarıdan. Peki sonra? <clears throat> Sonrası ne olacak yani?
Sayın Başkan, bu Ukrayna ne oldu? Ukrayna olunca biz aç kaldık. Bak zeytinyağı kaça çıktı?
Biliyorum. Hepsini çözeceğim ya.
Ukrayna buğday gelecek de yiyeceğiz biz.
Ya bu
AK Parti gitmesi lazım bir kere.
ya onu göndereceğiz.
AK Parti gitmesi lazım.
Göndereceğiz onu.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Allah'a dua edin ben zaten. Allah'a dua edin.
Eyvallah. Eyvallah.
İnşallah gider.
İnşallah.
He.
İnşallah.
1 litre mazota veriyor 2 lira, indiriyor 10 kuruş.
Evet. Evet.
Şekerin kilosu 30 lira olmuş. Bir çayın kilosu bilmem nere varmış. Ne olacak bu insanların hali?
Evet. Düzelteceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Beraber.